Herkese selam, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ise 5000 ile 10.000 lira arası fiyat performans önerdiğim telefonlar hakkında konuşacağız. Haydi bakalım videomuza geçelim. İlk önerimiz Xiaomi Redmi Note 11 6 GB RAM versiyonu. Bu önerdiğim telefonlar arasında RAM'i yüksek ve bataryası, işlemci en iyi seçtiğim modeller. Bunlara bakalım. Birinci telefonumuz Redmi Note 11 6 GB RAM versiyonunda. Beğendiğim noktalar bunda ekranını beğeniyorum. Çünkü AMOLED 90 Hz'lik bir ekranımız var. Ekranımız hem akıcı hem gayet siyahları tam gösteriyor. Yani güzel bir ekranımız var. Performans yönünde de beğeniyorum. Günlük kullanım için gayet ideal. Yani Snapdragon 680 işlemcisi var. 6 nanometre mimarisine sahip bir işlemci. Bu da verimlilik odaklı, yani bataryayı daha az yenir ve günlük kullanım için gerçekten güzel oluyor. Tabi batarya konusuna gelirsek 5000 mAh batarya gayet size fazla fazla yetecek. Bir günü çok rahat kurtaracak, hatta az kullanımda bile iki günü bile idare edebilecek bir batarya. Tabi bu bataryanın yanında hızlı şarj da var. 33 wattlık bir hızlı şarj var. Kamera konusuna geldiğimizde 50 megapiksellik arka kamera, bu yapay zeka ile desteklenen bir kamera. 13 megapiksellik ön kameramız var. Ben kameraları beğendim. Fena değil yani bu bantlarda ortalama 6000 küsür liralardan yani 6500-6600 liralardan satılıyor. Bence bunu alabilirsiniz. Telefon alırken dikkat etmeniz noktalardan biri RAM'i fazla olması. Yani RAM 6 GB, en az 6 GB RAM alın. Özellikle de Android telefon alıyorsanız. Buna dikkat ederek hazırladım. Şimdi geldik ikinci telefonumuza. Benim önerdiğim telefon Galaxy M23. Bunu neden öneriyorum? İçindeki işlemciden dolayı ve ekranın akıcılığından dolayı. Snapdragon 750G işlemcisi bulunuyor arkadaşlar. Bu işlem sahip bir işlemci. Bu işlemciyle gerçekten performans ya da oyun odaklı kullanıcılar için üretilmiş ve ben ekran yönünü daha çok seviyorum. Ekranı çünkü IPS LCD bir ekran olsa, yani bir ekran olsa da ama 120 Hz'lik bir akıcı var. Yani çok akıcı bir ekranı var. Ben ekran yönünden çok beğeniyorum. Bataryası 5000 mAh batarya gerçekten iyi. 25 wattlık şarj adaptörüyle oluyor ama şarj adaptörü içinden çıkmıyor maalesef. Beğenmediğim nokta bu yani. Kameralara baktığımızda 50 megapiksellik arka kameramız, ön kameramız ise 8 megapiksellik bir ön kameramız var. Gerçekten ben en çok performans yönünde istiyorsanız için öneriyorum. 4 GB RAM, 128 GB depolamayla destekliyor. Bu arada Redmi Note 11 6 GB'lık versiyon 128 GB'lık depolama var. Bu da fazla fazla oyun depolama ya da video ya da ne bileyim fotoğraf, bunlara fazla fazla size günlük kullananlar için yeterlidir. Bir sonraki modelimize gelelim. Ben önerdiğim telefon Galaxy M33. Çok Samsung'dan gidiyoruz ama ben beğendiğim bir model. Çünkü bu da gene Samsung'un üretmiş olduğu Exynos 1280 işlemcisi. Gerçekten Galaxy A33'ün kullanılmış bir işlemci. Bu da verimlilik odaklı 5 nanometre mimarisine sahip bir işlemci. Bu da gene bataryadan daha az yiyecek ve performanslı işlerde kullanabileceğiniz bir işlemci türü. 5000 mAh'lik bataryaya sahip. Gene arkadaşlar IPS LCD 120 Hz bir ekrana sahip. Tabii ki de gene 25 wattlık adaptörle 128 GB depolamaya 6 GB RAM destekliyor arkadaşlar. Kameralarımız gene M23 ile aynı 50 megapiksele 8 megapiksel olmak üzere. Tabii ki yani hani Samsung olan kullanıcılar için bunları öneriyorum ve özellikle de dikkat ediyorum hangisi daha iyi performanslı diye. Şimdi bir sonraki de A serisinden önereceğim. Galaxy A23 6 GB RAM 128 GB'lık bir depolama alanına sahip. Bunun ekranı IPS LCD bir panel. Bu şey ama AMOLED kadar iyi değil ama kötü bir ekran da değil. Ama 90 Hz'lik bir ekran, yani akıcı bir ekran diyebiliriz gene. Onun dışında performansta gene Snapdragon 680 işlemcisi var. 6 nanometre mimarisine sahip. Bu işlemci tabii ki de günlük kullanım için hayli hayli yeter. Yani bataryadan da yemiyor. 5000 mAh'lik bir bataryası var arkadaşlar. Gene içinden 15 wattlık bir şarj adaptörü çıkıyor. Başka baktığımız özellikle kameralara baktığımızda 50 megapiksellik ön kamerası, 8 megapiksellik arka kamerası var. Dediğim gibi diğer kameraların megapiksellerini söylemiyorum. Çok genelde kullanıcılar ona bakmıyor. Ama ben dediğim gibi daha çok performans ve hız gibi batarya konusu, hızlı şarj konusu, ekran gibi özelliklere baktığım için onları da sadece söylüyorum. Bir sonraki önerdiğim model ise arkadaşlar tabii ki de bana kalırsa bir tık daha yüksek, artık yavaş yavaş fiyatlarımız yükseliyor. Tabii ki de Tecno Camon 18P. Bu model de gene aynı şekilde 8 GB RAM, 128 GB bir hafıza desteği var. Gene aynı şekilde ekranımız IPS LCD bir panel, 90 Hz bir panel var arkadaşlar.
İşlemci çok belki iyi olmayabilir yani gene Snapdragon işlemci değil, bu sefer MediaTek işlemci daha çok günlük kullanım için. Oyun performansına nasıl, yani sizi idare edebilecek bir işlemci. Onun dışında arkadaşlar 33 wattlık adaptörle geliyor dediğim gibi. MediaTek'in işlemcisi kullanılmış. Şimdi geldim bir sonraki modellere, artık daha çok böyle performans, ekran, batarya. Bu arada hepsinin bataryası 5000 mAh, yani hani söylemiyorum ama 5000 mAh yani. Geldim bir sonraki telefonuma. Biraz da artık performans yönünde isteyen kullanıcılara yönelik. Artık ben önerdiğim telefon ortalama Redmi Note 10 Pro, bir iki senelik bir telefon ama beğendiğim çok özellik var. Çünkü ekranını beğeniyorum. AMOLED 120 Hz. Onun dışında işlemcisi gene güzel, yani gayet iyi bir, ben kullanıcı olarak söylüyorum. Hızlı şarjı var, ne bileyim bataryası iyi, işlemcisi iyi. Yani gene bildiğim kadarıyla Snapdragon işlemci kullanıyor herhalde. Yani bunun oyunlardaki performansı harbiden beğeniyorum. Biraz da artık fiyatlar arttıkça özellikler artıyor. Kameramız 108 megapiksel bir ana kameramız var. Bu 4K 30 FPS videolar çekebiliyor. Ön kameramız 1080'e 30 FPS'lik çeken kameramız var. 5000 mAh bataryayla destekli 33 Watt şarj aletiyle. Bazen tekrar edebiliyorum, biraz heyecandan olabiliyor, kusuruma bakmayın şu anda. Bir sonraki önerdiğim telefon Galaxy A52. Artık fiyatlar artıyor gittikçe. Bu A52 modelini niye öneriyorum? Ben bunu inceledim bizzat. Çünkü ekran yönünden olsun, performans yönünden olsun. Yine Super AMOLED bildiğiniz gibi Samsung üretmiş olduğu güzel ekranlardan 90 Hz'lik ekranla tazeleme olan batarya, yani 4500 mAh batarya var. Bu da gene hızlı şarj edebiliyorsanız ekstra adaptörle 25 wattlık şarj edebiliyorsunuz. Kameralarını da ben çok beğendim, denedim. Yani daha çok performans istiyorsanız A52'yi bizzat öneriyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kusura bakmayın, bazı yerlere tekrar ettim, hatalı söyledim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz ne düşünüyorsunuz? Videonun yorumlarına bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.